Selamlar, bugün Dead Race miydi? İşte DDnet diye bir oyun oynuyoruz işte. Yanımda ADRETP var.
Dünyanın en zor oyunlardan biri olan ve toksiklerin TL serverında yerleşmiş olduğu bu oyuna hoş geldiniz.
Evet ama biz 10 kişilik bir server'a girdiğimiz için büyük ihtimal toksik yok.
Umarım yoktur.
Aslında bundan önce iki tane video denemesi yapmıştık ama çok da güzel geçmedi.
Vallahi. Gerçekten çok kötü bir yerde. Yani o server'a girdim ve onun videosu zaten
Hayatım <laughs> değişti. Oha, ne oldu? Ha, Q'ya basmışım ya.
abi direkt düştün ya.
Q'ya basınca kamera sabitliyormuş.
Şimdi amacımız şunlara değmemek. Bak abi yapma.
Ben gösterdim. Gösterdim. Böyle değmiyorsun buraya.
Aynen o. Oğlum serbest bakışa geçtim yanlışlıkla, pardon. Q'ya basınca serbest bakış.
Evet. Öl geç, öl geç, öl geç.
Yine öl gel. Öl gel aynen.
Tamam hadi.
Ah.
Videoya başladığımıza göre rahatça oynayabiliriz.
Aynen öyle. Sen gidiyor musun?
Aynen öyle. Bastım gidiyorum.
Aşağı düştüm bir dakika. <laughs> Adamı toksikledim az önce. O beni toksikliyor. Ne yapacağım?
Yardım.
Oğlum nereye gittin, beklesene.
Tamam, bekliyorum burada. Vurunca ne oluyor?
Vurunca hiçbir şey olmuyor. Boş bir şey. Tutamıyorum da bu arada. İyiyim, çok kötüyüm, şunu fark ettim. Baksana adam nasıl oynuyor. Plan yapıyor bu arada bu.
Yo, psikopatlar artık ya.
Geç alttan.
Ha dur bekle.
Aşağı geç aşağı.
Sana vurmadan gitmem.
Bu takım oynuyor. Ya oğlum ben seni bırakırım.
<laughs> Evet. Çıkmak istiyor musun?
Şöyle sağa dayayarak çık.
Oy.
Basit. Ah. Abi bir şey oluyor. Annesini kalktı.
Lan bir git. Oğlum. Tutarım seni, akıllı ol.
Tutmasaydım. Tamam ben gidiyorum. Tamam ben buraya çıktım, gel bekliyorum. Hayır. Tamam yapma yapma yapma.
<laughs> Git. Git. Vurma, vurmayayım.
<laughs> İlk sen git, seni kurtarayım. Git sen.
Tam dur, önüme geçme. Şöyle bir atladık. Oo.
Şöyle bak. Buldum mu?
<laughs> Gel.
Dur. Burası neresi? Ben burayı bilmiyorum.
Kimim ben burası?
Yukarıdan jump. Dur bekle, sen gel ben seni jumplayayım. Nasıl gittin lan oraya?
Çok kolay. <laughs> Diğer tarafa atacaksın.
Tamam.
Bak şuraya atacaksın ipi.
Beni kurtarsana ya.
<laughs> Ayağım bir. Ben de burada öldüm işte. Gel.
Heh tamam. Ben doğamıyorum. Heh. Burası kolay, gel.
Burada şöyle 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 şöyle.
Şuradan şöyle.
Şöyle yap.
Basit.
<laughs> Ya hayır. Geri dön. Geri gel.
Öyle bak.
<laughs>
Şöyle bir atladım bu. Şimdi burada ne yapacağız? Bilmiyorum burayı. He, jump, iki jump. İki jump galiba. Dur ben seni zıplatayım gel. Bak burada şey var. Uçma taktiği var. Üstüme bin. Bin üstüme. Sen bana vur, ben sana vuracağım. Sürekli. Sürekli vur. Ben zıplayacağım. Heh, bak uçuyorsun, gördün mü? Geç oraya. Çek şimdi beni.
Dur biraz şu
Çek. Allah aşkına çek. Heh, tamam.
Gel.
Şimdi bak burası biraz zormuş, evet.
<laughs> Burası sıkıntı işte. Bak burada şöyle şöyle yapman lazım. Bir oraya bir oraya.
Aynen. Taktik koymuş. Oh. Şimdi tam çıktım, gel.
<laughs>
Oh. Gel ben seni çekeceğim.
Şöyle bir atladık. <laughs> Aa bak yine Q'ya bastım. Bak yanlışlıkla Q'ya basarsan sıkıntı oluyor.
İki kere zıpla çek. İki kere zıpla çekeceğim seni. İki kere zıpla.
Ne oluyor oğlum kıpırda ha.
Hadi be abiciğim.
<laughs> Adam be adam.
Demedim ben. Hayır.
<laughs> Şöyle bir atladık.
Hadi gel.
<laughs>
Şöyle bakıyorum.
Aa gittim ki zaten.
Hadi gel. Ne yapacağız bilmiyorum ha. Şey, jump atacağız. Bu kadar. Bu ne lan, burası değişik bir yer ya. Sen geç alttan.
Şu.
Alttan geç. Ya da sen ben geçeyim sonra hadi.
Yok sen git.
Lan tam geçtim, yukarıdan yap. Yukarıdan. Lan niye çektin oğlum?
<laughs>
Yapmıştım. Bak yapacağım, yukarıdan çek beni.
Gideceksin buraya.
İyi tamam sen git. Yukarı git. Aşağıdan git. Pardon aşağıdan. Git aşağıdan.
Şu. <laughs> Aa.
Seni kaptım, seni ne yapacağız? He?
Oradan çekeceksin beni. Ben geçemezsem sen de geçemezsin, farkındasın değil mi?
Bak şöyle yapacağız. Evet yapacağım, bekle. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Sen hiçbir şeye <laughs> yaramayacak. Bir anda fırlatman lazım senin böyle. Ya o tarz.
Tamam. Tamam şöyle geliyorum. Şöyle bakıyorum bu. Tamam aşağıdan mı?
Alttan gideceğiz, alttan.
Dur bakayım yukarıdan gidiliyor mu? Yok gidilmiyor.
<laughs> Adam kurtar.
Aras Kargo. Aras Kargo kurtar bizi. Çok teşekkürler. Kalp attım adama.
Dur.
Nasıl çıkacağız buradan? He bak birden iyileştirecek seni, yukarı çık. Aynen bu kadar basit.
Heh.
Bu adam da bizle oynamak istiyor. Aras Kargo seni seviyorum.
Aras kar.
Bak zıpla zıpla, iyileşeceksin hemen tut burayı. Aynen gel. Burası da öyle büyük ihtimalle aynen.
Aa ucunda dondum. Neyse dur geliyorum. Çekme çekme.
Bağlantı hatası veriyor.
Aa! Sakın dümdüz atlama sakın. Eh. Ya taktın ama bak sen de. Ne oldu? Aa, ADRTP'nin bağlantısı kesildi.
Yani bağlantı hatası verdi de 2 dakika. Bu tutma.
Bak gel bizim taktiği yapalım. Gel burada böyle yapacağız gel. Gel gel gel.
<laughs>
Üstüme çık. Üstüme çık, zıplayacağım ben sürekli gel. Sen de sürekli sürekli bana vur. Sürekli bana vur, tamam mı? Dur oğlum bir dur. Oğlum sana ne oluyor ya? Sen havada süzülüyorsun.
Öyle.
Abi internet ne oluyor ya?
İnternet hiç iyi değil.
Dur abicim ver. Aras Kargo gözlüğü bekle.
Beyler maması.
Oo.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Ha, çok iyi. Aa şey S ile şey yapıyormuşum.
Başladım. Evet, lazer tutuyor nerede?
İngilizce yaz, İngilizce anlamasın. <laughs> İngiliz sansın bizi. <laughs> Lan git bak sen git.
Tamam çıktım ben.
Bak.
Lan burada bitiyormuş.
O
Basamadım lan.
eşek.
Son yerdeyiz büyük ihtimalle.
O eşek askı.
Ya bak. Adamlar speedrun atıyor oğlum bak. Adamlar aldı. Ya sus be, şapala yiyeceksin şimdi. Oğlum çok iyi değil miyiz? Ya yapacağın iş yok.
<laughs> Mükemmeliz, mükemmel.
Ömer! Beni tutuyorsun.
<laughs> Ben seni nasıl tutabiliyorum ya? <laughs> Dur bunlara dalalım. Dalalım dalalım gel. <laughs>
Dur abi, Aras Kargo beni çağırıyor, bir dakika gitmem lazım.
Gel şuraya.
Shut up nasıl yazıyordu lan?
<laughs>
Shut up bro. Shut up bro yazdım. Şunu biraz.
Şöyle bir atladık, şöyle bir atladık. Şöyle.
Bak gel altıma, altıma gel.
<laughs> Adam diyor biz ne yapıyoruz?
Dur. Üstüne de çıkamıyorum ki.
<laughs>
Heh anladım, tamam basit. Çık Allah aşkına çık.
Anladım bu arada, ben de anladım.
Vur şapayı.
<laughs> Aras Kargo'dan dayak yiyoruz.
O.
<laughs> Aras Kargo bir tık sinirli.
Bu Aras Kargo dövüyor beni.
<laughs> Aras Kargo fena sinirli hem de.
Ha basitmiş lan gel. Harbi basitmiş bu arada.
Oo, yaptım vallahi yaptım.
Evet 8 dakikada bitirdik.
Mükemmel mükemmel. <laughs> Sonunda.
<laughs> Allah'ın salakları.
Bir speedrun attık. Dünya speedrun'ı. Abi bir de speedrun atalım mı? Bak Ömer 8 dakikada bitirmişiz. Bir de speedrun'ımız var mı? Bu kadar kısa olmasın değil mi video? Bir de speedrun atalım.
Aynen öyle.
Ne diyorsun? Gel abi.
<laughs> Yazdığıma baksana.
Öyle gel.
<laughs>
3, 2, 1 başla speedrun başla.
Başla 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 başla.
Ama kendimi görüyordum lan. Speedrun atarken.
Aa. Merhaba ben. <laughs> Merhaba ben. Aa.
Ben öldüm mü? Abi yeter ya.
<laughs>
Kendim bile daha hızlı gidiyor benden.
Evet, o olabilir bak. Ama o sonunda kesin geçeceğiz.
Abi ben gidiyorum şu an hızlı bir şekilde. Aa bak ben buradayım. Görüyorum kendimi.
Şöyle bir atlayalım. Ama ben de buradayım. <laughs>
Abi gel hemen gel hemen gel. Gir içeri gir içeri gir.
Aa.
Çek beni bak bekliyorum orada ben şu an. Yukarıdayım şurada bekliyorum. Çek hızlı çek hızlı. Speedrun yapıyorum.
<laughs> Çıldırıyorum. Oğlum. Oğlum olmaması gereken şeyler oluyor. <laughs>
Speedrun speedrun. Lan ucundayım. Dur. Geldim geldim dur. Heh. Bas abi bas. Speedrun'dayız. Speedrun. Oh.
Oğlum bak yine Q'ya bastım ama bak kıracağım bu.
Beni kurtar beni kurtar.
<laughs> Öyle öyle.
Abi dur birinci dakikadayız. Kendim geliyorum bak. Kendim görüyorum şu an.
Öyle öyle. Öldüm ben.
Gel yeniden gel. Speedrun gel.
Bak tutma beni bak.
Gel gel speedrun.
Lukelis.
3.
Anan yok mu senin kardeşim?
Başla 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 başla. Başla. Kendim görüyorum bak daha hızlı gidiyor benden.
<laughs> Sen kendini görebiliyor musun? Ben kendimi görebiliyorum sadece.
Geçti gidiyor.
Bu adam bana fark attı bu arada. <laughs> Eyvah. Gel baştan baştan öldüm ben yine. <laughs>
Lan ben nasıl öldün abicim ya? Gel.
Çıldırıyorum. Öyle öyle.
Başlayayım gel neredesin? Başlayayım gel.
Öldüm.
3 2 1 başla. Çıkamıyorum ama.
Şöyle bir
Ben gidiyorum.
<laughs> Ben hala aynı yerdeyim.
Seni bekliyorum ama.
Hala aynı yerdeyim.
Öldün mü?
<laughs> Hala aynı yerdeyim.
Ölme ama.
Öldüm. <laughs> Başta.
Yapma ya.
Oğlum bende bir kolsuzluk oldu.
Şey değil mi? En kolay yeri geçemiyorsun ya.
<laughs>
3 2 1 başla. Geç. Şunu bekleyeceğim hadi abicim. Adam bile
Beni bekliyor. Sen kaç dakikada bitirmiştin?
Speedrun bitiremiyor.
Ben 8.35'te bitirmişim.
Ben 8.34'te bitirmişim.
Abi adam 48 saniyede bitirmiş. 48 saniye bak.
Ya o geçeriz bu arada onu. Az önce geçmiştik ama sen gelmedin.
<laughs> Babayı geçersin. <laughs>
Allah aşkına gel, en kolay yere geçemiyoruz ya gel.
Öldüm.
Tamam.
<laughs> <laughs> Görüyor musun beni? <laughs> En baştayım.
En baştayım, çabuk gel.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Bende bir kolsuzluk <laughs> sendromu oluştu. Bak beni çekersen senin...
Kendime fark attım bu arada. Hızlı gel.
Öldüm. <laughs>
Oğlum.
Oğlum ben niye ölüyorum? <laughs> Eyvallah. <laughs> Ya bende bir kolsuzluk başladı harbiden şu an. <laughs> Geçtim ya herhalde, çok da şey takmıyorum. <laughs> Çık çık <laughs> çık çık. Bak aynıyız şu an.
Aynen, aynı neredeyiz? Hızlı çek. Ya niye yavaş çekiyorsun?
<laughs> Daha nasıl hızlı çekebilirim? Ölmedim. <laughs> Lan ilerle ilerle eşek.
Yardım et.
<laughs> Yardım.
Tamam.
<laughs> Bekle ben atlayacağım ilk önce.
Tamam dur. Bayağı geçtim, dur ben yapayım.
<laughs>
Nasıl geçeceğiz? Sen beni kurtar. Bayağı geçtim.
Abi çok iyiyiz, geldik.
Hadi ya. Sen zıpla geç.
Kopyalarımız geldi.
Aynen geldi şu an sağ tarafımda benim. Bas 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 bas. Sen git.
<laughs> Çek beni. Hayır.
Hayır.
Bak ben de donmuşum burada. <laughs>
Hayır.
Aa.
Kurtar beni. Ne yapıyorsun? Zıplama.
<laughs> Zıplamasa oluyormuş bu arada. Aa adam geldi. Abi geldiler abi.
Speedrun hadi. Nasıl çıkıyorduk buradan?
Speedy run. Aa gel vuracağız vuracağız. Heh. <laughs> Çok iyi. Burada
Ha burası. Basit gel.
basittir. E.
Ay!
<laughs> Çok iyi. Çıldırıyorum ya.
Beni tutma, ben seni çekeceğim. Beni tutma, ben seni çekeceğim.
<laughs>
Speedrun diyorum, gel. Geç aşağı, aşağı geç.
Geç yukarı geç. <laughs> Geç hadi. Aa ben buradaymışım. <laughs> Hadi birader ya, seni mi bekleyeceğiz?
Hayır hayır.
<laughs> Öl. Sessizce öl tuşuna bas. Hadi hadi.
Abi. Yeniden.
Çıldırıyorum ya. Lan çekme çekme.
Ben değil.
Öldüm mü ya? Dur bekle.
Birini atlayacağız. Dünya rekoru kıracağım hadi.
Dünya rekoru. Annem için.
Abi lütfen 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 artık ölme şurada. Lütfen artık ölme şurada.
Çıldırıyorum. Salak. Oynayamıyorum sinirden.
İyi speed attık burada. İyi, iyi gidiyoruz iyi. İyi gidiyoruz.
Salak bana lütfen düşme şurada diyor yerde.
Beni kurtar beni.
Lütfen düşme diyorsun yerdesin.
Sıkıntı yok, geliyorum. Aa, düştüm bu arada, beni kurtarsana.
Şöyle. Ciddi misin? <laughs> Geleyim mi?
Aynen geri gel, geri gel sadece.
Ama nereye <laughs> çıldırıyorum.
Tamam git git. Neyse bizden hızlı gelemiyorlar, sıkıntı yok. Çıkamıyorum <laughs> artık yukarı.
Ya sen <laughs> ya o kadar iyi yapmıştık ki.
Geldi geldi, adam geldi, adam geldi.
Gel şuraya. <laughs> Ya takıldığımız yere bakar mısın?
Adam bizi bekliyor.
Adam geldi adam.
Nasıl geçeceğiz şimdi?
Çık çık.
Ya anladım anladım dur. Dur anladım dur, bırak bana.
Bekleyeceksin. <laughs> Lan yanlış da olsa geçti ya. Bak geldi beni ittirdi.
Geç abi şurayı. Sen burayı biliyorsun, geç.
Bak ben burada donmuşum. Aa. Şöyle gel.
Beni kurtar beni. Ha tamam geç.
<laughs> Geber ya, çok da umurumdasın. <laughs> Allah Allah.
Benim atıyorum. Ben siz geçemez.
Yeter artık. <laughs> Doğru.
Alta gel.
Gel.
Zıpla sürekli zıpla.
<laughs> Eyvallah.
Beni.
Gel. Bak lütfen bir daha batırma.
Aa burası.
<laughs> Uyarıyorum bak.
Ah, tamam çıktım ben, dur alacağım seni, bekle. Zıpla.
Sen bir daha alma mümkünse. <laughs> Bak alamıyor. <laughs> Oğlum kolsuz musun? <laughs> Ya ki kolsuz biz bu oyuna niye girdik ya? <laughs> Ya niye atlıyorsun, niye? Sebep sebep.
Daha ben tek başıma yapıyorum abi.
Heh sonunda. <laughs> Ben geçtim.
Bak gel, yok gelmemişiz, tamam.
Geldi geldi.
Gelmedi benimki. <laughs>
Yok aa, gelmemiş tamam, bu başka biriymiş.
Gel şuraya artık.
Adam alma, adam alma, beni al, beni al.
Abi adam almadan seni alamam.
Al onu zaten. Ya hızlı çek artık. Bir an dur şunu.
<laughs> Bekle dur, ben geçeceğim. <laughs> Çek. <laughs> Çeker misin lütfen? <laughs> İyi tamam, sen geçtin.
Atla atla, ben seni alacağım.
<laughs> Çıldırıyorum ya.
Lütfen geç abi orayı.
Şöyle.
Son yer hadi, bitti bitti gel. Bitti. Bitiriyorum.
<laughs> Çık altından çık. Ya
Ben bitirmiştim bu arada, biliyor musun? Kafana düşmesem.
şöyle bir atlayalım. Ama. Oo, bitirdim. 4 dakika 37 saniye erken gel.
Hayır ya.
Çekeceğim seni.
Allah aşkına çıkabileyim artık şunu.
<laughs> Azıcık gel, çekeceğim. Bak görüyor musun ipimi?
Benim sayemde speedrun yapıyorsun ya.
<laughs> Gel tuttum. Tamam geçtin.
Tamam.
<laughs> Geçtin, sıkıntı yok.
Oh, başardım.
<laughs> Sıkıntı yok, geçtin.
6. olmuşum serverda.
Ben de 5. <laughs>
Neyse artık videonun sonuna gelme vakti.
Evet.
Buraya gel.
Videoyu beğendiyseniz like ve abone. Ayrıca şu adamı da abone olun diyeceğim de. Hani video atmıyor yani. <laughs> Video atacağım mı? Atmayacağım.
Hayır.
Tamam. Abone olmanıza gerek yok buna.
Atacağım.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.